İlhan Berk, İlhan Terk. İlhan Berk'i terk sözcüğüyle bağdaştırıyoruz. İlhan Berk İstanbul'u, Galata'yı ve Pera semtlerini terk etmek zorundadır. Çünkü bir sabah vakti taş baskısı bir tablet içinde çivi yazısıyla yazılmış bir şifre eline ulaşır. İstanbul'u terk et. Yoksa bu senin dünyaya son defa günaydın yeryüzü diyeceğin bir zaman olur. İlhan Berk İstanbul'u terk edecektir. Nereye gidecektir? Mısır'a gitmeye karar verir. Mısır'a gidecektir ama neyle? Kalyonlarla. Deniz aşırı yolculuk edeceği için kalyonla gitmeye karar verir. Yanına da biraz iğne alır. Çünkü kalyonların yelkenleri yırtılırsa iğneyle dikecektir. Mısır, kalyon, iğne. Peki bu Mısır'a deniz aşırı gideceği bu yere neyle gidecektir, nasıl gidecektir ve nereden gidecektir? Evet, kalyonlarla gidecektir ama Galile Denizi'ni geçmek zorundadır. Galile Denizi. İlhan Berk'in eserleri: Taş Baskısı, Çivi Yazısı, Galata, Pera, Günaydın Yeryüzü, Mısır Kalyon İğne, Galile Denizi.
Sevgili öğrenciler, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak, bilgiye, dolayısıyla kendinize yatırım yapmaktır. Hepinize başarılar diliyorum.